Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman 139. bölüm finalinde Osman ve Yakup Bey arasında büyük hesaplaşma başlarken, tutsak edilen Alaeddin Bey'e ne olacak? Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gera zekice bir tuzak ile açığa çıkan Vasilis'i kullanarak Yakup Bey'i kandırmayı başardı. Bunun sonucunda Şehzade Alaeddin Uç Pazar'da tutuklanırken, Osman Bey'in eline düşen Karaca Lasun ise ölümden kurtuldu. Ancak yeni bölümde Yakup Bey yaptığı hatanın farkına varacak. Her ne kadar fragman, Osman Bey ile Yakup Bey arasında restleşme ile başlasa da, Osman Gazi Yakup Bey'i öldürmeyecek ve Yakup Bey de kendisine oynanan oyunu görecek. Alaeddin Bey Uç Pazar'da tutukluyken, Gera tarafından bir ölüm tuzağı kurulacak ve Alaeddin Bey saldırıya uğrayacak. Benim düşünceme göre Alaeddin Bey, bu saldırıdan Gonca Hatun'un yardımıyla kurtulacak. Orhan Gazi ve Holofira ile Cerkutay konularına ise bir sonraki analiz videomda değineceğim. Yeni analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analiz ve incelemelerde buluşmak üzere, hoşçakalın.